Şimdi de virgülün kullanım alanlarını tanıyacağız. Cüm-, virgülün cümlede birinci kullanım alanı eş görevli sözcüklerin arasına virgül konmasıdır çocuklar. Örneğimizi inceleyelim. Pazardan elma, muz, portakal aldım ifadesinde buralarda pazardan alınan şeyler nelerdir? Elma, muz ve portakaldır. Bunları sıralarken aralarına virgül koyarım. Ancak portakaldan sonra sıralanacak başka bir şey kalmadığı için buraya virgül koymam çocuklar. Sıralama bittiğinde virgül konmaz. İkinci kullanım şekli cümlede özneden sonra mutlaka virgül kullanılır. Sevinç öğrencilerini özledi ifadesinde biliyorsunuz ki öznemiz Sevinç'tir, yüklemimiz özledidir. Sevinç'ten sonra birazcık duruyorum ve o şekilde devam ediyorum cümleme. Sevinç öğrencilerini özledi. Özneden sonra virgül kullanmış oldum. Cümleyi okurken virgül gördüğümüzde yarım nefes duracak kadar beklememiz cümlemizi daha düzgün ve anlamlı okumamızı sağlar çocuklar. İnceleyelim örneğimizi. Sen yarın bize gel dediğimde sen yarın bize gel ifadesi daha doğru şekilde okunmuş olur. Biraz virgülde durmak cümlemize anlam katar çocuklar. Peki virgülü kullanmazsak ne olur? Virgülü kullanmazsak anlatmak istediğimiz ifadeyi net anlatamayız. Yanlış anlaşılmalara sebebiyet verebiliriz çocuklar. Şimdi örneklerimizi inceleyelim. Birinci örneğimizde yaşlı ağaca yaslandı ifadesi. Şimdi burada virgülü burada kullanırsak yaşlı ağaca yaslandı şeklinde olur. Ya da yaşlı ağaca yaslandı ifadesini istiyorsak buraya virgülü koymamız gerekir. Şuraya koyalım. Şimdi ne oldu? Yaşlı ağaca yaslandı. Yani yaşlı biri vardı ve ağaca yaslandı olur. Ancak eğer bu anlamı ifade etmek istemiyorsam yaşlı bir ağaç vardır. Yaşlı ağaca birisi yaslanmıştır. O zaman virgülü buraya koymam gerekir. Yani yaşlı ağaca yaslandı şeklinde ifade edebilirim. Başka bir örneğe geçelim. Genç kadına seslendi. Genç kadına seslenmişse eğer genç biri vardır ve kadına seslenmiştir. Ya da farklı bir anlam istiyorsam genç bir kadın vardır, ona birisi sesleniyordur. Genç kadına seslendi şeklinde söylemem gerekir. Yine cümlemin sonuna nokta koymam gerekir.
Yine başka bir örneği inceleyelim. Yaralı adama baktı dediğim zaman burada durdum, yaralı birisi var ve adama bakıyor şeklinde anlarım bunu. Yaralı adama baktı. Ancak bunu yaralı adama bir başkası baktıysa yaralı adama baktı. Karşıdan birisi yaralı adamı gördü ve yaralı adama baktı şeklinde düşünürsem virgülü buraya koymam gerekiyor çocuklar. Yine başka bir örnek inceleyelim. Hasta doktora bir şeyler sordu ifadesinde hasta virgül koyduğum zaman buraya hasta doktora bir şeyler sordu. Birisi hasta oldu, doktora gitti ve ona bir şeyler sordu demek istiyorum. Ya da farklı bir şey söylemek istiyorsam hasta bir doktor var. O hasta doktor bir şeyler soruyor birilerine. Hasta doktora bir şeyler sordu şeklinde hasta doktora birileri bir şeyler sordu demek istedim. Kadın görevliye yardım etti cümlesine bakalım şimdi. Kadın görevliye yardım etti. Burada bir kadın vardı ve görevliye yardım etti ifadesinin anlamı çıkıyor. Ya da bir kadın görevliye yardım etmek gerekiyor. Kadın görevliye yardım etti diyorsak, evet, kadın bir görevli var ve birisi ona yardım etti anlamı çıkar. Dolayısıyla virgülün yeri cümlenin anlamını değiştirebilir çocuklar. Doğru kullanmamız gerekir. Şimdi kısa çizginin kullanımını öğreneceğiz çocuklar. Satır sonuna sığmayan sözcükleri hecelerini parçalamadan kısa çizgi kullanarak alt satırda devam ettirebiliriz. Şimdi örneklerimizi inceleyelim. Satır sonunu şu çizgiyle ifade edecek olursak, öncelikle okula sözcüğünü satır sonuna sığmayacak şekilde düşünelim. Ama mutlaka hecelerini bölmek önemli çocuklar. O, ku, la hecesi aşağıya inebilir. Şimdi satır sonu ifadesini şurası satır sonu olarak düşünelim. Okula sözcüğünü burada satır sonuna sığmadığını kabul edelim. O, ku, la ifadesinde heceyi doğru bölerek buradan devam ettirebilirim çocuklar. Kısa çizgiyi koyar aşağıya devam ettirebilirim. Yine evlerimiz ifadesini evlerimiz şeklinde heceleyebiliriz. Dolayısıyla burada kısa çizgi kullandığımda miz hecesini aşağıya yazabilirim. Yine kedimizi ifadesinde kedi Kısa çizgi, mi, zi şeklinde heceleri parçalamadan alt satıra geçmem mümkündür. Ancak kelimelerin satır sonuna sığmadığı durumlarda bir özellik var çocuklar. Bu da kelime satır sonuna sığmıyorsa sadece bir harfi üst satırda bırakamıyoruz. Örneklerimize bakalım şimdi. O kula şeklinde yapmıyoruz çocuklar. Bu o burada tek kalıyorsa bunu buraya yazmıyoruz. Birazcık boşluk kalabilir, sakıncası yok. Okula ifadesi direkt olarak aşağıya yazılıyor. Yine evimiz dediğimiz zaman E ifadesi burada tek başına kalmıyor. Evimiz şeklinde buraya yazılması gerekiyor. Araba ifadesinde A burada tek başına kalmamalı. Arabanın A'sını da getirip buraya yazmamız gerekiyor çocuklar. Yine satır sonuna sığmayan sözcükleri mutlaka doğru heceleyerek aşağı satıra devam etmemiz gerekiyor. Eledim ifadesinde E, L, D harfi burada kalıp im burada olmaz çocuklar. Ne olması gerekir? E, L, dim şeklinde hecelememiz gerekir. Şimdi sizlerle konuşma çizgisini öğreneceğiz çocuklar. Birinin konuşmalarını yazacak olursak başına konuşma çizgisi koymamız gerekir. Konuşma çizgisini mutlaka satır başına koymamız gerekiyor çocuklar. Örneği inceleyelim. Ali şöyle dedi ifadesinde başına konuşma çizgisi getirerek ve cümleye büyük harfle başlayarak ben yarın geleceğim şeklinde alt satıra konuşma çizgisiyle Ali'nin söylediklerini yazıyorum. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Konuşma çizgisi konduktan sonra cümleye mutlaka büyük harfle başlamamız gerekir. İkinci bir örnek inceleyecek olursak, çocuk telaşla bağırdı ifadesinde alt satıra geçiyorum, konuşma çizgisi ve çocuğun söylediklerini eyvah bardağı kırdım ifadesini büyük harfle başlayarak ve sonuna gerekli noktalama işaretini koyarak bu şekilde yazmam gerekiyor. Bu arada dikkat ettiyseniz burada iki nokta kullanıyorum. Çocuk telaşla bağırdı ifadesinde çocuğun söyleyeceklerini, çocuğun bağırdıklarını açıklayacağım için, yazacağım için buraya iki nokta ifadesi kullanmam gerekiyor çocuklar.